Bazı liderler vardır. Adları anıldığında ya nefretle ya da derin bir özlemle hatırlanır. Ve bazıları küresel düzenin dişlilerine karşı durdukları için tarihin en karanlık sahnelerinde yok edilirler. Bugün o isimlerden birinin hikayesini konuşacağız. Muammer Kaddafi. Libya'nın çöl kartalı ve Batı'nın korkulu rüyası. 1942 yılında Libya çöllerinde mütevazi bir bedevi ailesinin çocuğu olarak dünyaya geldi. Henüz genç yaşında ülkesi Libya'nın batılı güçlerin gölgesinde ezildiğini fark etti. Ve 1969'da bir grup genç subayla birlikte bir darbeyle Kral İdris'i devirdi. Libya artık Kaddafi'nin liderliğinde bağımsız bir ülkeydi. Ama onun hayalleri sadece bir hükümet değişikliği değildi. Libya halkı için yeni bir düzen kurmak istiyordu. Sosyal adalet, eşitlik ve tam bağımsızlık. Peki bu Libya nasıl bir ülkeydi? Kaddafi halkına ne sunuyordu? Gelin bu sorunun cevabını birlikte arayalım. Kaddafi döneminde Libya adeta bir refah ülkesi haline geldi. Su, elektrik, doğalgaz, eğitim ve sağlık hizmetleri tamamen ücretsizdi. Yakıtın litresi sadece 0,08 euroydu. Yurt dışında okuyan gençlere burslar veriliyordu. Vergiler neredeyse sıfıra yakındı. Libya, Afrika'nın en zengin ülkesi olmuştu. Üniversite mezunu her genç iş bulana kadar devletten maaş alıyordu. Yeni evlenen çiftlere 150 metrekarelik bir daire hediye ediliyordu. Her aile istisnasız şekilde aylık 300 euro yardım alıyordu. Petrol gelirlerinin %90'ı doğrudan halka dağıtılıyordu. Bankalar devlete aitti. Vatandaşlar faizsiz kredi alabiliyorlardı. Kaddafi kendi ailesine ev almadan önce, önce halkım ev sahibi olacak diyordu ve sosyal adalet bu şekilde güçlendi. Yeni evlenen çiftlere 60 bin dinar veriliyordu. Okuma yazma oranı %25'ten %83'e yükselmişti. Çiftçilere ücretsiz tohum, alet ve hayvanlar dağıtıldı. Ülkede tedavi bulunmazsa devlet her hastaya 2300 dolar artı konaklama masrafı ödüyordu. Araba almak isteyenlere %50 devlet desteği sağlanıyordu. Libya'nın dış borcu yoktu. Aksine 150 milyar dolarlık rezervi bulunuyordu. İş bulamayanlara maaş bağlanıyordu. Çocuk doğuran annelere 5000 dolar destek veriliyordu. Ve çölde dev bir su kanalı inşa edildi. Büyük sulama projesi. Çölün ortasında hayat yeniden doğuyordu. 1974 yılında Türkiye Kıbrıs Barış Harekatı'nı başlattığında birçok ülke Türkiye'ye ambargo uyguladı. Ama bir lider vardı ki tereddüt etmeden Türkiye'ye destek verdi. Muammer Kaddafi. Libya'dan gizlice akaryakıt ve mühimmat gönderdi. Bu yardımlar Kıbrıs çıkarmasında kritik rol oynadı. Ancak ne yazık ki her şey sonsuza kadar böyle gitmedi. Halkın refahı Batı'nın iştahını kabarttı ve perde arkasında yeni bir oyun sahneye kondu. 2011 yılının Şubat ayında Tunus'ta başlayan Arap Baharı'nın rüzgarı kısa sürede Libya'ya da ulaştı. İlk kıvılcım 15 Şubat 2011 tarihinde Bengazi kentinde patladı.
Kaddafi'nin uzun yıllardır iktidarda kalmasına, hükümetin baskıcı uygulamalarına ve siyasi reformların eksikliğine karşı protestolar düzenlendi. Ama mesele sadece reform istemek değildi. Göstericiler özgürlük ve demokrasi taleplerinin arkasına saklanarak Libya'nın bütünlüğüne hedef alan bir süreci başlatmıştı. İsyanın asıl arka planında Batı'nın Libya üzerindeki petrol rezervlerini ve stratejik konumunu ele geçirme arzusu yatıyordu. Çok kısa sürede olaylar büyüdü. Kaddafi yönetimi protestoları bastırmak için sert önlemler aldı. Ancak bu da isyanın dozunu arttırdı. Şubat sonunda ülkenin doğusu neredeyse tamamen muhaliflerin eline geçmişti. Ve 17 Şubat 2011. Bu tarih Libya'da iç savaşın resmen başladığı gün olarak kayıtlara geçti. Batı medyası olayları büyüttü. Dünyaya Kaddafi'nin kendi halkına soykırım uyguladığı propagandasını servis etti. Ama gerçekler farklıydı. Kaddafi sadece silahlı gruplara karşı mücadele ediyordu. Sivil halkı hedef almak gibi bir politikası yoktu. Bu süreçte Fransa, İngiltere ve ABD devreye girdi. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi de uçuşa yasak bölge ilan edildi. Ve 19 Mart 2011'de NATO güçleri Libya'yı bombalamaya başladı. Kaddafi'nin insan hakları ihlalleri bahanesiyle yürütülen bu operasyonun arkasında yatan asıl sebep şuydu. Libya'nın altın rezervleri, petrol kaynakları ve Kaddafi'nin Afrika Birliği için planladığı dolara rakip olacak altın dinar projesi. Batı, Kaddafi'nin bu planlarını bir tehdit olarak gördü. Çünkü Kaddafi, Afrika'nın finansal bağımsızlığını sağlayacak yeni bir sistem kurmak üzereydi. Ve bu küresel güçlerin işine gelmiyordu. İsyan bahanesiyle başlayan savaş aslında çok daha büyük bir senaryonun parçasıydı. Ve o senaryo Kaddafi'nin sonunu getirecek şekilde yazılmıştı. Ama Kaddafi'nin düşüşü Libya için bir son değil, asıl felaket ondan sonra başladı. 20 Ekim 2011, Kaddafi doğduğu topraklarda Sirte'de linç edilerek öldürüldü. Ölümü bir liderin çöküşünden daha fazlasıydı. Bir halkın hayallerinin parçalanışıydı. Onun ölümünden sonra Libya bataklığa sürüklendi. İç savaş, fakirlik, kaos. Petrol gelirleri artık halkın değil, dış güçlerin cebindeydi. Ve bir zamanlar Afrika'nın en zengin ülkesi olan Libya bugün harabeye dönmüş durumda. Muammer Kaddafi. Kimine göre o bir diktatör, kimine göre kahraman. Ama tartışmasız bir gerçek var. O halkı için savaştı ve küresel düzenin çarklarını durdurmaya çalıştığı için bedelini canıyla ödedi. Peki sizce Kaddafi gerçekten bir diktatör müydü yoksa halkı için bedel ödeyen bir lider miydi? Yorumlarda buluşalım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Selametle.